Selamlar efendim, selamlar. Uzun zamandır yoktum, evet. Yoktum çünkü kaydediyordum. Sometimes, tabii ki. Ama yayınlamıyordum hiçbir zaman ki yayınlaması da o kadar zor bir şey değil. Dinleyip böyle öksürdüğün yerleri falan filan kesip atıyorsun. Her neyse. Bugün konuşacağımız konu hayat, yaşayış şeklimiz falan, yani o tarz bir şey konuşacağız. Nereden başlasam falan filan birazcık düşündüm ama tabii ki çalışıp not almadım. Çünkü bu podcast'e geldiyseniz asla not almadığımı da bilirsiniz. Bu birazcık aptallık benim için. Ama almadım yani, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi yazılı olmayan bir kuralımız var. Herkes doğuyor. 6 yaşına kadar öyle böyle geçiyor o zaman. Zaten hiçbir şey anlamıyorsunuz çocuk olduğunuz için. Bir şekilde bir çocukluğunuzu geçiriyorsunuz. Sonra ilkokula başlıyorsunuz. İlkokul bitiyor. Ortaokula başlıyorsunuz. Ortaokulda sınavlara giriyorsunuz. Ve hayatınızda ilk defa geleceğinizi ve kendinize belirleyeceğiniz gerçeğiyle yüz yüze kalıyorsunuz. Ve yine ilk defa bazı şeylerin sizin elinizde olmayacağının ve neden biz bazı şeylerin hayırlısını istemek gerektiğinin önemini anlıyorsunuz. Ondan sonra liseye geçiyorsunuz. Liseye geçiyorsunuz ve liseye geçtiğiniz zaman da okuyorsunuz bir şekilde. Sonra bölüm seçimi geliyor. Büyük ihtimalle sayısal seçiyorsunuz. Fakat bunu isteyerek seçmiyorsunuz. Çünkü siz aslında psikoloji okumak istiyordunuz ama sayısalda akrabalarınız veya tanıdıklarınız sizi zorla sayısala sokmuştur. Abi. Olmayacak şeyler değil. Neyse işte bölüm seçtiniz iyi kötü. Ondan sonra üniversite sınavına hazırlanmaya başlıyorsunuz. Üniversite sınavına hazırlanmaya başladıktan sonra sürekli bir stres, sürekli bir şeyle hayatınız bir süre devam ediyor. Ve o süreden sonra geleceğinizi kendinizin belirleyemeyeceğini fark ediyorsunuz.
Fakat yine de elinizden geleni yaptım diyebilmenin de hiçbir şeye değiştirmeyeceğini öğreniyorsunuz. Bu şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz ve ondan sonra çalışıp, evlenip, çoluk çocuğa karışıp, emekli olup ölüyorsunuz. Yani herkesin bu sıralamaya gidiyor. Bir şekilde okumayan erken çalışma hayatına atlıyor. Basamaklara atlıyorsunuz. O çalışma, emekli, öl. Çalış, emekli, öl bir yerden sonra. Bu şekilde olması ve bizim hayatlarımızda başka hiçbir şey yapamıyor oluşumuz sanki birileri bizi buna zorluyormuş gibi davranıyor sürekli ve herkes kabul etmiş bir durumda. Neden bunu kabullendik de sonrasında bir dakika ya, ben aslında bunu yapmak istemiyorum ki, ben küçük bir şehirde kendi lokantamı açmak istiyorum diyemiyorsunuz. Bilmiyorum. Ay, podcast açınca bir esneme <laughs> geldi. Özür dilerim. Neyse işte. Bu şekilde hayat siz devam etmeye başlıyor sizin için. Herkes için de bu şekilde bir çoğunluğumuz böyle yaşıyor. İşte bu şekilde kendimizi zorlayıp anları tadına çıkarmayıp sadece bir hayatımız varken direkt sonuca odaklı yaşamamız ne kadar doğru? Yani ya da bir şeylere aşırı bağlı olmak, yani ille de onu kazanacaksın, ille de bunu yapacaksın, ille de şunu yapacaksın deyip kendi içimize dönmemek ne kadar doğru diye sorguluyorum. İşte yine böyle bir zamanlardayım ve sanırım doğru olanı yaptım kendimce. Ben yine bir işe girme macerasında bulundum. Önceki çalıştığım yerin zıttı bir yerde çalıştım. Yani aynı iş, aynı yapılacak şey, sadece rakip firmalar diyelim. Öyle olunca da hiçbir şey değişmedi hayatımda. Sonra ben fark ettim ki ben yine aynı şey yaptım. Çünkü neden? Paraya ihtiyacımız var. Neden paraya ihtiyacım var bilmiyorum. Tabii ki biliyorum da. Yani ailem, Allah'a şükürler olsun ki ailemden bir para sıkıntım yok. Ama ben kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum.
Onun için bir şeyler çabalamak istiyorum. Ama bunu yaptığım zaman da kendime vakit ayıramıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki çalışmak demek kölelik demek bir noktada, eğer eğitimsizseniz ya da üniversite mezunu olamadıysanız benim gibi daha yaşınızın yetmemesinden kaynaklanan böyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntıya göğüs germek gerekiyordu benim için. Ve ben de gerekeni yaptım ve yetişemediğimi, yazımı geleceğim için ayırmayı ve kendimi geliştirmek istediğimi söyleyerek istifa ettim. Onlar da çok anlayışlı karşıladılar. Çok teşekkür ederim. Eğer bunu dinliyorlarsa, hiç zannetmiyorum. Ben bir İngilizce öğretmeni olarak kendime koyduğum hedeflerim var yaz için. Eğitim alanında kendimi geliştirmek istiyorum. Nasıl, ne yapabilirim? Psikolojik bakılabilirim. Psikolojik eğitimler alabilirim. Seminer bulursam seminerlere gidebilirim. Webinarlara katılabilirim. Yani yapabileceğim bir sürü şey var. Bunları yapmaya çalışacağım inşallah. Etkinliklere gitmek istiyorum. Çünkü neden olmasın? Neden ben evde oturayım sürekli? Hiçbir şey yapmadan, değil mi? Çok esniyorum. Çok özür dilerim. Yani bu kadar esnemeyi de kesebilecek miyim onu da bilmiyorum. İşte hayat değerli bir şey aslında. Biz çok değersiz yaşıyoruz. Yani sanki 100 tane ömrümüz var da hemen olsun, hemen çalış öl de bitsin. Sürekli bir şey beklenti içerisindeyiz. İşte liseyi kazanıyorsun, üniversite sınavını kazanma beklentisi içerisindesin. Üniversiteyi bitiriyorsun, üniversiteyi iyi bir iş bulma ya da eğitimine yüksek lisansla devam etme peşindesin. Çalışmaya başlıyorsun, emekli olma peşindesin. Sürekli bir şeylerin peşindeyiz. Peki o peşinde olduğumuz ve koştuğumuz şeyleri elde edemene kadar da huzur bulamıyoruz doğal olarak. Çünkü amacımız onunla başarmak. Böyle olduğu zaman da hiçbir zaman huzurlu bir şekilde yaşam devam ettiremiyoruz. En sonunda ölmeyi bekliyor olacağımız için yaşlanınca huzur bulabiliyor oluyoruz sanırsam. Ya da işte kimse ölmeyi beklemez diye düşünüyorum.
Yani sağlıklı bir mentaliteye sahip olan insanlar için söylüyorum. Kendimi içine dahil etmediğim bir grup. Yaşamanın değerine vakıf değiliz. Ve vakitlerimizin değerine de vakıf değiliz. Kendimizi geliştirebilmek için yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki. Yani boş zamanlarımızda yapabileceğimiz çok şey var. Ben işte bunları fark ettim ve bunları düzeltmek istiyorum. Ve yapmak istediğim şeyler var. Onları da gerçekleştirmek istiyorum. Ve gerçekten bir şekilde insan kendi yapmak istediklerini yapması, en azından denemesi gerekiyor. Çünkü yani anlatabiliyor muyum? Şey de yapamamakla ben denedim ama olmadığının arasında çok büyük farklar var. Bunları yapabilmek için de tabii ki denemek gerekiyor. İşte bunun içinde sürekli bir şeylerin peşinde koşmayıp andan keyif almak gerekiyor. Mesela şu an sadece podcast'ime odaklandım ve ondan sonra yapacağım şeyi düşünmüyorum. Yani şu an bunu söylediğim için aklıma geldi ama düşünmüyorum. Podcast kaydetmeyi de ne kadar uzun zamandır özlediğimi fark ettim. İnşallah bundan sonra daha şeyli, düzenli bir şekilde podcast atmaya geri dönebilirim. Buna ulaşmak isterseniz diye başlasam mı yoksa devam ettirsem mi diye düşünüyorum şu an. Ama artık söylediğim için yani bu yaz için çok umutluyum ve kendimi geliştirip güzel bir şekilde o şekilde üniversite 2'ye başlamayı düşünüyorum. Umarım siz de kendinize benden gaza gelirsiniz bir şekilde ve yattığınız yerden en azından kalkıp masanıza oturup, eğer varsa yoksa bilmiyorum. Yani herhangi bir yere oturup elinize kalem kağıt alıp bir anda yapmak istediklerinizi yazarsanız ve onları nasıl yapabilirimi araştırmaya başlarsanız ve ondan sonra elinizden geleni bunun için adarsanız hayat daha yaşanabilir oluyor. Gerçekten onu da size kesinlikle söyleyebilirim. Yani hayattan keyif bu şekilde alınıyor. Kendi istediklerinizi yapmaya çalıştıkça, adım attıkça tabii ki her zaman başaramayacaksınız ama başaramamanın da bir sorun olmadığını anlıyorsunuz.
Ve en azından denedim cümlesini kurduğunuz anda suçlu olan tarafın siz olmadığınızı bildiğiniz için kendinizi de suçlamaya başlıyorsunuz ve bu olay ne kadar rahatlatıcı olduğunu size anlatamam. O yüzden lütfen kendinize bir hedefler falan koyun ve kendiniz için bir şeyler yapmaya çalışın bu yaz. Öyle. Şimdi artık vedalaşabiliriz. Bu bölümlük benden bu kadar. Bana ulaşmak isterseniz Emresel Meseleler Podcast Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz. Oradan bakınıyor olacağım. Mail de atabilirsiniz ama maili unuttum. Maile de girmiyorum açıkçası, o yüzden çok şey değil. Çok şart değil. Atmasanız da olur. Yani Instagram'da yazarsanız daha iyi olur benim için. Öyle. Bir sonraki bölümlerde artık görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada ne anlattım? Anlattıklarım bir şeye yaradı mı onu da bilmiyorum. Ama işte ne diyebilirim ki? Emresel meseleler.